150 milyon Amerikalı'nın başkanını seçmek için sandığa gitmesine günler kaldı. İki başkan adayı Demokrat Hillary Clinton ile Cumhuriyetçi Donald Trump'ın bazı alanlardaki farklı görüşlerini derledik. Yeni başkanın yüzleşmek zorunda olduğu en önemli zorluklar Orta Doğu kaynakta olacak. Cumhuriyetçi Trump, ABD'nin Suriye krizine daha fazla dokunması gerektiğini düşünüyor ve bölgedeki müttefik ülkelerin güvenli bölge kurmak için öncülük etmesi gerektiğini savunuyor. Clinton ise Suriye krizine diplomatik bir çözüm bulunması gerektiğini belirtiyor ve Esed'e karşı ılımlı muhalifleri destekleyebileceğini dile getiriyor. Trump İran'la nükleer anlaşmaya şiddetle karşı çıkıyor. Hillary Clinton ise nükleer anlaşmayı savunuyor ve İran'ın nükleer silah edinmesinin önüne bu anlaşmayla geçildiğini belirtiyor. Sosyal politikalar, her iki adayın da kampanyasının merkezinde yer aldı ve Clinton ile Trump bu alanda ciddi şekilde farklılaştı. Her fırsatta Obama Care'in başarısız olduğunu ve başkan olması halinde bunu sona erdireceğini vurgulayan Trump, yerine ne koyacağına ilişkin yeterince açık bir politika sunmadı. Obama Care'in eksik yönleri olduğunu dile getiren Clinton ise sistemin tamir edilerek kullanılabileceğini ifade ediyor. Trump'ın göçmenlerle ilgili yaklaşım ve söylemi Belki de beyaz Amerikalıları en çok cezbeden yanlarından biri. Meksika sınırına duvar ör örmeyi öneren Trump, bu yolla kaçak göçmenleri engelleyebileceğini dile getiriyor. Öte yandan Clinton ise, göçmenler konusunda bazı reformların yapılması gerektiğini vurguluyor. Clinton'a göre konu, ekonomik ve ailevi değerlerle de ilgili. Clinton, Daesh veya diğer terörist örgütlerin eylemlerinden dolayı hiçbir Müslümanın sorumlu tutulamayacağını söylüyor. Kampanyasının ilk bölümünde Müslümanların ABD'ye alınmaması önerisini yapan Trump, ön seçimlerin sonuna doğru bu söylemini biraz gevşeterek katı güvenlik kontrolü söylemine geçti. İki adayın temelde ayrıştığı bir diğer alan da ekonomi. Serbest ticaret anlaşmalarını destekleyen Clinton, Trans Pasifik Ortaklığı'na ise karşı çıkıyor. Halihazırda yürürlükte olan serbest ticaret anlaşmalarına karşı olduğunu açıklayan Trump ise bu anlaşmaların Amerikan ekonomisine faydadan çok zarar getirdiğini ve yeniden müzakere edilmesi gerektiğini savunuyor. Vergilerin çok yüksek olduğunu savunan Trump temel olarak vergilerin önemli ölçüde düşürülmesini istiyor. Örneğin %35 olan kurumlar vergisinin yarı yarıya düşürülmesini öneriyor. Trump'ın bu önerilerinin zenginlere daha fazla yarayacağı eleştirisi yapılıyor. Clinton ise sadece varlıklı kişilerin ödeyeceği vergilerin artırılacağını söylerken diğer gelir, gelir gruplarına ilişkin önemli bir değişiklik önermiyor. Her iki aday da saatlik asgari ücretin artırılması gerektiğini savunurken Clinton bu düzenlemeyi federal düzeyde Trump ise eyaletler düzeyinde yapmayı öneriyor. 8 Kasım Salı günü yapılacak ABD başkanlık seçimlerini www aa.com.tr adresinden takip edebilirsiniz.